Hoş geldiniz. Bugün gökyüzünde Venüs ve Uranüs arasında tam dört gün sürecek olan harika bir etkileşim var. Peki nedir bunların etkileşimi? E, Venüs var işin içerisinde. Güzellik demek, estetik demek, uyum demek, ahenk demek, birini tavlamak demek, e, biraz da fingir demek demek.
Devir fingirdek gelinlerin devri komşu. Bak! Ne izin ne müsaade istemeden çekip gidiyor.
Güzellik demek birilerini tavlamakla ilgilidir ve biraz da minik minik böyle paralarla ilgilidir Venüs. Ve diğer taraftan da şok edici Uranüs, ani, şok edici, sürpriz, birden apansız, aniden ortaya çıkan devrim,
Hadi bak. Devrim, sinerji, devrim, sinerji, devrim. Hop, dinamik, hop.
tabuları yıkan Uranüs birlikte hareket edecekler. İşte tam da bu dört gün boyunca ilişkilerde tabuları yıkmak,
İyi günler. Elsim Limited mi?
Hayır, yanlış numara.
iki yüz yirmi üç elli altı otuz yedi değil mi?
Hayır, burası iki yüz yirmi üç otuz altı otuz yedi.
Özür dilerim, rahatsız ettim.
Önemli değil.
Ne kadar güzel bir ses.
özgürlüğe adım atmak için, zincirlerinizi kırmak için oldukça güzel seçenekler olacak önünüzde. Ama tam da böyle yapayım, özgürlüğe adım atayım derken gül gibi ilişkinizden aman ha sakın vazgeçmeyin.
Toygar! Bana bunu da mı yapacaktın?
Sarhoştum, sen zannettim.
İnanıyorum sana.
Zira Venüs ve Uranüs'ün birlikte olması sürpriz ve ani çapkınlık haberlerini gündeme getirebilir. Mevcut gül gibi ilişkinizden de olabilirsiniz. Dikkat etmenizde bence fayda olduğunu düşünüyorum. Ve diğer taraftan Venüs-Uranüs sürpriz ilişkiler demek. Hayatınızda kimse yoksa eğer saman alevi gibi vuv, birden böyle e, ortaya çıkan ve hücrelerinize kadar böyle aşkı hissettiren insanlar hayatınıza gelebilir. Ama ne yazık ki aynı hızda, aynı performansla puf yok olabilir.
Sorun, sorun sende değil, bende.
O yüzden bu aralar birileriyle tanışırsanız eğer aman dikkat edin, ayağınızı yaş tahtaya basmayın. Bastığınız tahta bu birden göçebilir arkadaşlar. Venüs-Uranüs dönemi başlayan ilişkilerin sağ solu çok belli olmaz. Birlikte olacağınız kişinin acaba evli mi değil mi, çocuğu var mı? Bir G B T araştırmasını yapmanızda öncesinden bence fayda var açıkçası. Ve yine bu aralar ilişkilerde ufacık bir mesele saman alevine dönüşebilir.
Senin... Senin ben...
İncir çekirdeğini doldurmayacak bir mesele birden koca ormanları yıkan bir yangına dönüşebilir. Bu yüzden ilişkileri yönetirken birazcık daha akıllı uslu, biraz daha sakin, biraz daha vakur, birazcık daha anlayışlı ve biraz daha sevgi çerçevesinde ilişkilerinizi ele almanızda bence fayda var. Güzellik için, estetik için güzel zamanlar olmakla birlikte dudağınızı yaptırayım derken kaşınızdan, gözünüzden, kulağınızdan da olmayın. Seçeceğiniz doktorlara da dikkat etmenizde bence fayda olduğunu düşünüyorum. Yine Venüs ve Uranüs ilişkilerde sıra dışı şeyler denemek için de harika. Mesela daha önce denemediğiniz mekanlarda deneyebilirsiniz mesela.
Gel buraya gel. Buraya gel. Oğlum bu hesap. Oğlum bu hesap ne? Hayır ne oluyor yani anlamadım. Oturduk sandalyeleri mi yedik ne yaptık?
Ya da daha önce ilişkilerde yapmadığınız her ne varsa, gitmediğiniz mekanlar, denemediğiniz her türlü eylemi denemek ve ilişkiye yeni bir renk, yeni bir heyecan ve yeni bir boyut katmak için de oldukça güzel bir dört gün olacak e, hayatımızda. Neyse, benim dil performansı gitgide düşmeye başladı. Umarım benim düşen dil performansım yerine sizin yükselen bir aşk grafiğiniz olur bu dört gün içerisinde arkadaşlar. Hoşça kalın.